Zahidem türküsü kavuşulması mümkün olmayan bir aşkın hikayesidir. Zahidem türküsü Anadolu'da sevip de kavuşamayanların türküsü olarak bilinmektedir. Zahidem türküsünün başkahramanı olan Arap Mustafa, bin dokuz yüz bir yılında Orta Hacı Ahmetli köyünde dünyaya gelmiştir. Arap Mustafa'nın acı dolu hikayesi küçük yaşta başlamıştır. Arap Mustafa'nın annesi ve babası küçük yaşta vefat etmiştir. Arap Mustafa çocuk yaşta kimsesiz kalmıştır ve akrabaları tarafından büyütülmüştür. Mustafa'ya Arap lakabının verilmesinin nedeni ise, yörede meşhur olarak oynanan Koca Oyunu'nda Arap rolünü üstlenmesidir.
Gelenden gidenden of haber sorar Zahidem
Arap Mustafa çok küçük yaşta ailesini kaybettiği için çalışmak zorunda kalmıştır. Çalışmak zorunda olduğu için Yukarı Hacı Ahmetli köyündeki Hacı Bürozade Mehmet adlı ağanın yanında işe başlamıştır. Hacı Bürozade Mehmet Ağa'nın yanında on iki yıl çalışmıştır. Ağanın Zahide adında bir kızı vardır. Arap Mustafa gönlünü Zahide'ye kaptırmıştır. Fakat bu sırrını kimseyle paylaşamamıştır. Bir süre sonra dayanamayarak yakın akrabalarına bu durumu anlatmıştır. Onlar da ağanın kapısına giderek Zahide'yi istemişlerdir. Fakat Arap Mustafa ağanın yanında çalıştığı için Zahide'yi vermez. Arap Mustafa'nın gönlü Zahide'nin aşkı ile yanıp tutuşmaktadır. Bu sırada Arap Mustafa'nın askere gitmesi gerekmektedir. Arap Mustafa vatani görevini yerine getirdiği sırada Ağa Zahide'yi Molla Hasan adında biri ile evlendirir. Arap Mustafa'nın bir süre sonra hemşerileri aracılığı ile Zahide'nin evlendiğinden haberi olur. Bunu duyan Arap Mustafa Zahide'ye kavuşması mümkün olmayan imkansız dizelere döker. Bir süre sonra bu sözler Kırşehir'de kulaktan kulağa yayılmıştır. Bu türkü abdallar ozanlar tarafından söylenerek dilden dile yayılır. Bu türkü Bozkır'ın tezenesi lakaplı Neşet Ertaş düğüne gittiğinde okuması için eline verilir. Neşet Ertaş bu şiiri Arap Mustafa ve Zahide'nin vefatından düzenleyerek besteler. Zahidem bestesi bin dokuz yüz yetmiş yılında plağı alır. Bu plak sayesinde Arap Mustafa'nın Zahidesi günümüze kadar gelmiştir.
Bulamadım Zahidemden güzeli.